Birinci soru. Bilinçli bir tüketici olan Onur'un aşağıdaki davranışlardan hangisini göstermesi beklenir? A. Canının her istediğini alması. B. Ürün bozuk çıkarsa çöpe atması. C. Ambalajlı ürünlerde son kullanma tarihini kontrol etmesi. D. Reklamı cazip olan ürünleri satın alması. E. Katkı maddesi içeren ürünleri tercih etmesi. Cevap C. Ambalajlı ürünlerde son kullanma tarihini kontrol etmesi. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Kurtuluş Savaşı öncesinde Erzurum'un savunulmasında kahramanca mücadele veren Türk kadınıdır? A. Şerife Bacı. B. Nene Hatun. C. Saime Kadın. D. Halide Edip Adıvar. E. Tayyar Rahmiye Hanım. Cevap B. Nene Hatun. Üçüncü soru. Mert ve Özge yaşadıkları yerle ilgili aşağıdaki bilgileri vermişlerdir. Mert, ben Ankara'da yaşıyorum. Özge, ben de Karabük'ün Safranbolu ilçesinde yaşıyorum. Mert ve Özge'nin yaşadıkları yerlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Özge'nin yaşadığı yeri kaymakam yönetir. B. Mert'in yaşadığı yeri vali yönetir. C. Mert'in yaşadığı yerde su ihtiyaçlarını valilik karşılar. D. Özge'nin yaşadığı yerde kaymakam valiye bağlı olarak görevini yürütür. E. Mert'in yaşadığı yerde vali devletin temsilcisidir. Cevap C. Mert'in yaşadığı yerde su ihtiyaçlarını valilik karşılar. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi deniz yolu ulaşımında kullanılan araçlardandır? A. Metrobüs. B. Tramvay. C. Zeppelin. D. Otomobil. E. Feribot. Cevap E. Feribot. Beşinci soru. Doğa olaylarını ve doğal afetleri engelleyemeyiz. Alacağımız basit tedbirlerle zararlarını azaltabiliriz. Örneğin, ağaçlandırma sayesinde bazı doğal afetlerden daha az zarar görebiliriz. Buna göre ağaçlandırma aşağıdaki doğal afetlerden hangisinin zararını azaltmaz? A. Erozyon. B. Sel. C. Heyelan. D. Çığ. E. Deprem.
Cevap E. Deprem. 6. soru. Doğadan yararlanarak yönümüzü bulabileceğimiz bazı yöntemler vardır. Ülkemizde bu yöntemlerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Yüzümüzü doğuya döndüğümüzde sol kolumuz güneyi gösterir. B. Öğle vakti saat 12 düz bir zemine dikilen çubuğun gölgesi kuzeyi gösterir. C. Kutup yıldızı her zaman kuzeyi gösterir. D. Ağaçların yosun tutan tarafı kuzeyi gösterir. E. Karınca yuvalarının ağzı güneyi gösterir. Cevap A. Yüzümüzü doğuya döndüğümüzde sol kolumuz güneyi gösterir. 7. soru. Kendi sağlığımız ve toplum sağlığını korumak için ortak kullanılan yerlerin temizliği çok önemlidir. Bunun için bazı temizlik önlemleri alınmalıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu önlemlerden biri olamaz? A. Tuvaletleri temiz bırakmak. B. Öksürürken mendil kullanmak. C. Bulunduğumuz ortamı havalandırmak. D. Temiz kıyafetler giymek. E. Hastayken okula gitmek. Cevap E. Hastayken okula gitmek. 8. soru. Aşağıdakilerden hangisi insan yaşamına etki eden doğal unsurlardan biri değildir? A. İklim koşulları. B. Yer şekilleri. C. Su kaynakları. D. Teknolojik imkanlar. E. Toprak yapısı. Cevap D. Teknolojik imkanlar. 9. soru. Aşağıdakilerden hangisi ülkemize ait doğal güzelliklerden biridir? A. Hattuşaş Antik Kenti. B. Manyas Kuş Cenneti. C. Topkapı Sarayı. D. Selimiye Camii. E. Yerebatan Sarnıcı. Cevap B. Manyas Kuş Cenneti. 10. soru. Atatürk, ilk olarak aşağıdaki okulların hangisinde öğrenim hayatına başlamıştır? A. Şemsi Efendi Mektebi. B. Selanik Askeri Ortaokulu. C. Mahalle Mektebi. D. İstanbul Harp Akademisi. E. Manastır Askeri Lisesi.
Cevap C. Mahalle Mektebi. 11. soru. Aşağıdakilerden hangisi grup çalışmalarında önemli olan değerlerden biri değildir? A. Sorumluluk. B. Öz denetim. C. Dürüstlük. D. Öfke. E. Adalet. Cevap D. Öfke. 12. soru. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın güneş etrafında dolanma hareketinin bir sonucudur? A. Gece ve gündüzün oluşması. B. Ayın hallerinin değişmesi. C. Canlı türlerindeki farklılıklar. D. Mevsimlerin oluşması. E. Farklı iklim tiplerinin görülme. Cevap D. Mevsimlerin oluşması. 13. soru. Aşağıdakilerden hangisi afetlerde yardıma ihtiyaç duyduğumuzda aranması gereken kuruluşlardan biridir? A. Yeşilay. B. Çevko. C. AFAD. D. Tema. E. LÖSEV. Cevap C. AFAD.